Merhaba, hoş geldiniz. Sevgili dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Haftalık bir bakımla devam edelim. Erkenden verelim şöyle haftalık bakımlarınızı. Ondan sonrasına bakarız. Koç burcu, senin falın. Hadi bakalım, niyetler tutulsun. Bir tane mesaj alayım. Bir mesaj sevgili Koç burcu sana gelsin. Dinarların onlusu saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Cayır cayır yakan, cayır cayır yakan bir ateş var. Fakat burada olmaktan memnun olacaksın. Çok biraz kalbi yakan bir şeyler gibi. Tabii tılsım onlusu olduğu için biraz cebi yakacak bir şeyler de olabilir ama sizin hayrınıza olacak gibi hissettirdi. Yani bir sebepten dolayı alacaklarınız var gibi. Ya tabii yine dinarların onlusunda para açısından tamamlanma diyebiliriz. Maddi açıdan ferah diyebiliriz. Hemen kahve falımızı kaldırıyorum. Bakıyorum. Biraz iki arada bir derede kalmışsa. Açıkçası öyle bir enerji var. Biraz iki arada bir derede kalmak. Belki bir seçim yapamamak da olabilir. Şu ateş beni yaksın mı yakmasın mı? Yani böyle bir şey var. Belki bir gönül meselesi de olabilir. Ama bu ateşi belki de çıplak elle tutmayı göze alacaksın gibi. Ya da bir hal üzerinde e, kalmaktan, bir hal üzerinde bulunmaktan. Yani o hali yaşamaktan diyeyim. E, her ne kadar yaksa da, biraz batsa da, biraz can yaksa da yine de mutluluk duymak var. Peki burada tekrardan şekil alan süreçlerden bahsedebiliriz. İki tane, hatta üç tane şey açılmış burada. Pencere açılmış. Ya temizlenmek, temiz düşünmek, farklı perspektiflerde düşünmek söz konusu. Üç tane pencere var. Tekinde zaten siz varsınız. Ama bir de şurada başka bir pencerede biriyle birliktesiniz. Ya demek ki o yeni sayfayı, yeni pencereyi açtıktan sonra birini hayatına alacak olabilirsin. Biriyle anlaşacak olabilirsin. E bu işte böyle yani. Burada böyle gözüküyor. Hatta ya o ardı ardına ardı ardına açılan, açılan mutluluk pencereleri gibi de, ama onun haricinde şey gibi, bir pencereden de böyle ayı yakalamışsınız bakarken. Öyle bir değişik bir şey çıktı. Ya melankoli yapıyorsan, karamsar düşüncelerin varsa onlardan çıkıyorsun. Çünkü pencerelerin içi sırf aydınlık dolu ama sen yine oradan bir ayı söküp almışsın havadan.
Yani her şey netleşiyor demek. Bunu söyleyelim. Bir telefon gö- görünüyor. Bir haberleşme yapacak olabilirsiniz. Bir konuşma gerçekleştirecek olabilirsiniz. Yani e, tabii basit yüzeysel bir konuşma değil. Bundan bahsetmiyoruz. Yani önem, önem arz eden. En azından seni e, doğruya götüren, net düşündüren, net kararlar aldıran, belirsizliğini bitiren bir şey gibi hissettim. Böyle bir şey var. Konuşmalar devam ediyor. Açıkçası biri birinin kalbini yakıyor. Siz birinin kalbini yakıyorsunuz. Birinin kalbindesiniz kesinlikle. Şuradaki ateş burada. Yakın. İki insan burada. Özel bir hal üzerindeler artık, öyle söyleyeyim. Yakınlaşma, alev alev iki kişinin birbirini istemesi, yakması mevcut. Ya bu duygusal, tensel anlamda bir şey de içerir. Süre gelen ilişkinizde, evlilik ilişkinizde falan iyi bir dönemi işaret eder. Renkleniyor geceleriniz mi diyeyim artık. Orada bir de ay vardı. Ama ayda belirsizlik de var. E şurada hemen soru işareti de var. Yani o belirsizlikler bitecek. Alt tabağıma bakayım. Şöyle bir bakalım. Evet bakalım. Hani şey derler ya, çoğu gitti azı kaldı. Çoğu gitmiş azı kalmış. Biraz daha pürüzler. Belki biraz daha sıkışma. Sonra o sıkışma evresinden çıkma haliniz var. O sıkışma hali geçiyor diyelim. Ee, küçük küçük pişmanlıklar çıkmış. Beş rakamlara kesinlikle. Bakın ben bunu yorduğum zaman biliyorsunuz beş rakamı fallarımda kesinlikle pişmanlıktır. Ufak tefek pişmanlıklar olabilir. Ama hangi harfler derseniz yanında da harfler var. Hasan'ın H'si, Yasemin'in Y'si, Elif'in E'si, Van'ın V'si, Firdevs'in F'si, Ş harfi var. Bu harfler sıra, sıralanmış. E şey de olmuş olabilir yani. Ee, sembolik gelmiş olabilir. Ama böyle bu harfler olan bir şeye, bir duruma karşı sanki birazcık şeysin, pişmansın. Size karşı kayıtsız kalan biri var. Şöyle e, odun gibi mi diyeyim artık, duruyor. Elleri cebinde böylece duruyor. Ee, siz onun ellerini cebinden çıkarmasını istiyorsunuz. Belki maddi bir şey istiyor da olabilirsiniz ama bir hareket, bir bereket enerjisi bekliyorsun. Bu enerjiler de inşallah haftanı doldurur diyelim. Ya, yani belki önemli bir adım atmadan kaçınan biridir. Çekinen biridir. Açılar değişiyor.
Evet, kartları seçiyordum. Orada kalmıştı. Şu biraz önce elleri cebinde olan insana benziyor gibi. Hani sadece duruyor, sadece bakıyor. İletişime geçmiyor belki. O önemli adımı atmaktan çekiniyor belki. Bakınan, sağına sola bakınan bir insan var. Bir aranmak da var. Onu da söyleyelim. Seni seviyorum kartı geldi. Bunun bir de seni sevmiyorumu vardı. Arada o geliyordu. Kart herhalde ben bir bana bir geldi herhalde. Böyle bir yırtıp attım sanki onu. Öyle hatırlıyorum. Seni sevmiyorum kartı. Yırttım mı, ayırdım bir kenara mı koydum hatırlamıyorum ama onu bir buradan saf dışı bıraktım. Öyle hatırlıyorum ama ya da bir kenara ayırdım ya da yırttım, tam hatırlamıyorum. Bunların arasından çıkarmıştım sanki. Peki gel gelelim sizin falınıza. Yine de şöyle aklımda kaldı, bir bakayım. Buralara bir yere mi yoksa getirdim sanmıyorum ama. Yok. Şimdi yıkım yaşıyorsunuz. Yani yıkım yaşamak ne demek? İşte beklenilmeyen durum değişiklikleri yaşıyor olabilirsiniz. Henüz kendinizi hazır hissetmediğiniz bir takım şeyler için bir yıkılma, dökülme, eksilme hali olabilir. Ama ne olursa olsun neşeni kaybetme. Ne olursa olsun o pozitifliğin, enerjini kaybetme diyen kartlar var. Çünkü beklenilmeyen değişimler yaşanmış olabilir. Bu e, ağaçlarınız böyle kurumuş olabilir. Gün batıyor gibi çıktı. Ama yeni fırsatlar eşliğinde tekrar büyüyeceksiniz. Yeni fırsatlar eşliğinde tekrardan yükseleceksiniz. Çünkü burada yıldızınız parlayacak.
Bakın burada bolluk var, umut var, umut ışığının tekrardan yanması var. Şurada sönmüştü. <clears throat> Umut ışıkları bir bir sönmüştü sanki. Burada umut ışığı tekrardan yanıyor. Yıldız parlamaktır. Ve bir konuşma dedik ama alelade bir konuşma değil gibi dedik. Hani önem arz eden bir şey gibi dedik. İletişim kartı çıktı. İletişiminiz var, haberleşmeleriniz var. Her türlü haberleşmenin artması diyor. İki işte dengeyi tutturuyorsun. Seni seviyorum. Yani işte evet sizi seviyor ama sanki yapılması gereken o şeyleri de yapmıyor gibi. İşte açık bir konuşmadan çekiniliyor dedik ya. Önemli bir adım atmadan çekiniliyor dedik ya. Yani bunlar zaten ilişkiyi bir dondurmuş gibi. Hani şu somut olarak bir şey uzatsın istiyorsunuz burada. O tılsımı sonradan uzatacak olabilir. Yine somut bir gerçeklikle geliyor mu? Evet. Şurada zeminini sağlam seçmesi var. Sağlam şekilde e, gelmesi var. Bu ilişki sizi, sizi biraz yakmış gibi açıkçası. Ya da karşı tarafın kalbini yakmış vaziyettesiniz. E, arada tensel bir enerji de olur ateş enerjisinde. Şurada iki insanın böyle birlikteliğini de görmüştük. Açıkçası sizi özlüyor mu, arzuluyor mu, istiyor mu? Tensel olarak özlenen şeyler de olabilir. Evet diyebiliriz. Burada da iletişimin yolu açılıyor olarak göründü. İki şey arasında kalmışsa o ikilikleri bitiriyor kendisi. O tılsımını uzatıyor. Zaten işler beklediği gibi gitmemiş. Ona da bir yıkılan kule çıkmış. Size yıkım çıktıysa ona da yıkılan kule çıkmış. Böyle çok sıkı sıkıya bağla, bağlandığı bir ortamı, kopu, kopamadığı bir takım şeyleri. Burada bunlar da bitmiş zaten. Sığınacak bir limanı kalmamış gibi de hissettim. Peki sizin limanlarınıza doğru gelebilir ya da geliyor ya da gelebilir diyebilirim. Peki. Bir e, ruh eşiniz sizi arıyor demişler. Bakın. Peki. Arada bir böyle kara kedi falan tarzında bir şey düşünüyorsanız onlar çıkacak da olabilir ama en çok ne var biliyor musunuz? Sessizlik var ve o sessizliğin bozulması var. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. E, yorumlarda buluşuyoruz. Hoşça kalın.